Türkiye'de memur maaşlarına yapılan zam sonrası Temmuz dönemi için bedelli askerlik ücreti de belli oldu. iki bin yirmi üçün Ocak-Haziran döneminde yüz dört bin seksen dört T L olan bedelli askerlik ücreti Temmuz-Aralık dönemi için yüz yirmi iki bin üç yüz elli lira seksen kuruşa çıkartıldı. yüzde on yedi nokta elli beşlik artışa rağmen bedelli askerlik ücreti bir yıllık dönemde enflasyonun üzerinde artmış oldu. Son bir yıllık dönemde enflasyon yüzde otuz sekiz nokta yirmi bir olarak gerçekleşmesine rağmen geçen yılın Temmuz ayında seksen bin altmış beş T L olan bedelli askerlik ücreti bir yıllık dönemde yüzde elli iki nokta seksen bir oranında artış kaydetti. Yurt dışında yaşayan Türk vatandaşları için dövizle askerlik uygulaması devam ediyor. Gurbetçilerden başvuru yaptıkları tarihteki bedelli askerlik ücretinin karşılığı olan euro veya diğer döviz olarak para alınıyor. Bedelli askerlik ücretinin günümüzdeki karşılığı ise dört bin üç yüz beş euro oldu.